Benim hemen hemen bütün Latin Amerika ülkelerinden arkadaşlarım var. Tabii bunlar da genelde Katolik ya da Hristiyan. Daha önce Hristiyan kilisesinden bahsetmiştim. Şimdi de Katolik kiliselerinde katıldığım evlilik merasimlerinde edindiğim izlenimleri aktarmaya çalışacağım. Bu e, Şilili kızlar Katolik kilisesinde. Burada biraz biraz daha geriden izledim. Yoğundu içerisi, kalabalıktı. Onun için arka planlardan, arka plandan e, izledim. Pek bir şey gördüğümü söyleyemem. Uzaktı çünkü bulunduğum nokta. Çevreye bakıyordum yani. Şeyi, sahneyi tam görmek e, olası değildi. Biraz sonra resimleri gelecek. Onlar benim, burada kız benim arkadaşım. E, damadı pek tanımıyorum. E, diğerinde ise daha yakından izlediğim merasimde. Şimdi davetiye gönderildiği zaman yani özel olarak isme yazılmış. Yani e, yüz yüze söylemiyor da davetiye gönderildiği zaman demek ki adam yerine koyuyorlar seni, gönderiyorlar. Onlar genellikle sayılı olabilir. Sayılı oluyordur. Onun için de davete icabet etmek lazım. Gittim. Her ne kadar insanlar kiliseye gidip de orada e, vakit geçirmek istemese de diğer eğlence kısmında bulunmak istiyorlar. Gittim. Hem e, ne oluyor, ne bitiyor? Yani nasıl bir Katolik kilisesinin içinde durum diye gözlemlemeye gittim. Bana biraz tiyatromsu geldi diğer gittiğim kiliselerde karşılaştığım duruma göre. E, sahne diyeyim, genellikle bir bölüm var, oradan yönetildiği için genellikle e, bu din adamları orada bulunduğu için, oradan hitap ettiği için e, sahne diyeyim oraya. Burada büyük mermerden yapılmış bir masa vardı.
Büyük, bayağı büyük. Halbuki benim gittiğim, yani her gittiğim yerde bu arkadaşım benim Katolik. Bundan dolayı da e, hep fotoğraflarını çekiyor. Merak ediyor yani. Onunla beraber ben de gidiyorum e, bu katedrallere. Bunlar tabii altı yüz yıl, on beşinci yüzyılda yapılmış. İhtişamlı. Bizim e, Ayasofya'ya benziyor. İçerinin içindeki tavanlardaki e, ya manzaralar, içerinin akustiği, demek o zamanki sanatçılar e, daha farklıymış. Bu işte evlenen kişi, yakından izlenim edindiğim e, Porto Rikolu. Kız da Porto Rikolu. Bu bara geldiği zaman ben bunu bardan tanıyorum. üç dört yıldan beri. Bara geldiği zaman ben zaten eğleniyorum. Yani her zaman eğleniyorum. Her dışarıya çıktığımda eğlenirim. Bu geldiğinde durmadan içki ısmarlıyor. Durmadan içki ısmarlıyor. Bu geldiğinde ertesi günü, akşam fark etmiyorum da ertesi günü yataktan kalkarken bayağı zorluk çekiyorum. Ee, çok candan arkadaş. Ondan sonra e, kızı biraz sonra kızın da fotoğrafı gelir. Kızı ben uzun süreden beri tanıyorum. on, belki on seneden fazladan beri tanıyorum. Kızla daha samimiyim. E, bu da candan. Neyse dönelim kiliseye. Kilisede ben e, daha yakından izleyeyim diye hemen ilk sıranın arkasına geçtim. Bütün her şeyi göz, gözlemleyeyim diye. Şimdi bu mermer masanın, halbuki hiç görmedim ben. Yani sahne gibi olan yerde mermerden yapılmış bir masa. Gereği yok çünkü. Ee, din adamı, din adamına pastör diyorlar. Bir de priest diyorlar. Ee, şeyden, kitaptan okuyor. Herkes de dinliyor. Sonra bir süre sonra tuttu. Böyle okurken, böyle okurken tuttu böyle buradan, buradan okuyor. Bu vaziyette. Ya o vaziyette şeyi göremezsin. Yani orada yazılanları görme ihtimalin yok.
Ezberlemiş bu yazılanları. Sanki özel bir yeteneği varmış da yatay olarak okuyormuş havası veriyor salona. Ondan sonra tabii oradan o şekilde okuması, yatay olarak okuması mümkün değil. Ee, sonra duvarda, duvarın içinde bir kasa vardı. Böyle sarı çerçeve, aynı para kasası gibi. Ondan sonra bir çocuk elinde tepsinin üzerine anahtar getirdi. Böyle iri, büyükçe bir anahtar getirdi. O anahtarı aldı. O kutuyu açtı. İçinden tahmin ediyorum altın bir kadeh çıkarttı. Sapsarı böyle altın gibi bir kadeh çıkarttı. Başka iki çocuk, yaşları işte on üç ile on beş yaş civarında ayrı iki çocuk işte gene tepsilerle, tepsinin üzerinde şöyle şişe var. Likör şişesi, şarap şişesi gibi. Böyle biri kırmızı, biri beyaz. Ondan sonra aldı o bardağı kasanın içerisinden. E, o şişeyi açtı. Biraz bu şişenin içinde, bilmiyorum içinde, ben şarap olduğunu tahmin ediyorum. Biraz da bu şişenin içerisinden koydu. Çalkaladı. İyice karıştırdı. İçti. Bardağı sildi. Yerine koydu. Kilitledi. Gene o aldığı kişiye anahtarı teslim etti geri. Yani iade etti. Şimdi bunları ben gördüm. Bana birazcık diğer gittiğim e, kiliselerdeki e, izlenimlerimle karşılaştırınca birazcık bana tiyatromsu geldi bu davranışlar, yani şeyin hareketleri, yani e, Okuyuşu, kitabı okuyuşu böyle yatay olarak falan filan. Şimdi bu şeylerin, din, din görevlilerinin daha önceki evlilik töreninde işte merasime katıldığım törende o din görevlisi bize odasını gösterdi. E, kullandığı işte, onun cübbe değil de daha e, farklı. Üç tane atkı gösterdi. Atkının üstünde desenler var. Farklı, birbirinden farklı desenler var. Üç atkının üzerinde. Birini evlilik törenlerinde kullanıyormuş. Birini çocuk doğunca baptist için kullanıyormuş. Diğerini de işte normal olarak işte haftada tahmin ediyorum iki kere, ben öyle biliyorum. Ee, genel toplantı oluyor ve geliyorlar ya ibadet için, o zaman kullanıyor. Ee, o Hristiyanlarda öyleydi. Tahmin ediyorum bunlarda da öyledir. Sonra e, aradaki fark, Hristiyanların kilisesinde sadece oturuyorsun. Tahtadan hep, oturaklar hep tahtadan, sıra gibi e, sadece oturuyorsun. Bunlarda bu işte bazı dua edilirken bazı yerlerde e, öndeki sıranın içerisinde aynı uçaklardaki gibi, uçaklarda da böyle ayağının basma yeri vardır. İstersen onu çekersin kendine doğru, kullanırsın, istersen hiç kullanmazsın. Burada da öyle e, yer yapmışlar. O dua ettiğin kısımda onu çekiyorsun kendine. E, dizlerinin üstünde dua ediyorsun. Biz nasıl namaz kılarken dizlerimin dizlerimizin üstüne eğilip yani e, o şekilde namaz kılıyoruz. Bunlar da dizlerinin belirli yerinde dizlerinin üstüne üstünde duraraktan o metal bir şey geliyor önüne doğru. Tabii ayağı kesmeyecek şekilde oraya herhalde yumuşak bir şey koymuşlar. Yani herkes onu yapıyor. O duanın bölümünde. Yani aradaki fark birinde e, bu Katolik kiliselerinde dizlerinin üstüne eğilme var.
E, sonra işte gelinle da e, gelinle damat işte gene aynı şekilde iyi günde kötü günde falan filan diye onlarda da aynı ritüel var. Ha, hastalıkta sağlıkta işte e, eşime bakacağım falan diye. Burada da gelinle damat e, belirli bir yerde, e, orada da bir yer yapmışlar gelinle damadın duracağı yerde. O dizlerinin üstünde o duayı yaparken, tabii ben anlamıyorum yani, belirli bir yerde aynı şekilde dizlerinin üstünde duraraktan e, o ritüeli gerçekleştiriyorlar. Aradaki fark buydu, gördüğüm ciddi fark. Bir de e, Katolikler Allah'a Lord diyorlar. Ondan sonra e, Hristiyanlar Jesus, Jesus diye e, bahsediyorlar. Onun haricinde ha, bu işte törenden, kilise töreninden sonra e, tabii e, dışarıya çıktı gelinle damat, fotoğraflar çekildi falan. Sonra e, bu hemen yakınında bizim takıldığımız yerde, zaten bizim takıldığımız yer de orası. Bar, barlar hemen bir cadde ilerisi. Bütün barlar, restoranlar orada. E, hemen orada iskele var. Yani yürür bu iskele e, bu kiliseden beş dakika yürüdüğün zaman e, iskele var. İskelede e, işte tekneler, yatlar bağlı orada. E, karşı tarafa geçen e, deniz taksisi var. Tur botları var. Tur etrafta e, nehir var. Nehiri gezdiriyor. Belirli etkinlikler var. Bir de orada yaklaşık yüz elli iki yüz iki yüz yıllık e, bir buharlı, e, arkasında böyle değirmenin, nasıl değirmen su döndürüyor. Teknenin arkasında, o vapurun arkasında da böyle dönerek e, hareket eden tekne var. Bunu da toplantılarda, düğün böyle merasimleri için kiralıyorlar orayı. İşte birkaç saatliğine. Ben oraya da davetliydim.
Ben daha hani erken olduğu için daha sonra oraya gidileceğini düşündüm. Oradan çıktım, atladım arabaya. Yola gel- gelirken tam yolu yarıladım. Benim oradan evim on beş dakika. Tam yolu yarıladım. İşte ya dedim şu davetiyeye bakayım. Davetiyeye bir baktım. E, işte kiliseden sonra oraya geçilecek. Hadi döndüm geriye, arabayı park edinceye kadar falan. Geldim iskeleye. Ben iskeleye geldim. Vapurun kendi merdiveni var. Ondan sonra e, oradaki görevli merdivenin iplerinle e, merdiveni kaldırıyor. Artık yani askıya alınca geçiş yapılamaz. Aslında zıplayarak geçebilirim yani de e, şeye işaret ediyorum görevliye. Görmezden geliyor. Yani dinlemiyor beni. Diyorum davetliyim buraya. Takım elbise var üzerimde. Şey yapmadı yani. Ulan dedim Allah kahretsin benim salaklığımdan dedim kaçırdım şeyi. Ondan sonra görüyorum müzisyenler yukarıda e, şeyde konuşuyorlar, şakalaşıyorlar. Aradım, müzisyenleri aradım, gelini aradım, damadı aradım, telefonla falan yok. Ondan sonra tabii kızdım kendi kendime. Ulan dikkatli baksana diye. En güzel kısım orası zaten. O buharlı gemiyle o e, nehirde dolaşılacak. İşte içeride kokteyl var, yani içki var falan. Öyle ben e, kızarken yukarıdan beni tanıyan e, birisi, ben onu tanımıyorum, fotoğrafı çekmiş. Sonra bana akşam verdi o fotoğrafı. Akşam olunca bara geldiler. Komple oradaki işte gelin, damat, e, gelinin arkadaşları, erkeğin arkadaşı yoktu. Yalnız gelirdi. Ondan sonra hep bir geldiler. Dedi, bro neden gelmedin? Ya dedim sorma dedim ya. Ben dedim dikkat etmedim saatine. Tam geldim dedim. İpi çektiler. Aradım bak dedim telefonunu ara dedim. Bak dedim. Yani telefonunuza bakın. Gelin de geldi. Neden gelmedin diye. Bakın dedim. Ona baktılar doğru ama onlar meşgul. Telefona, telefonluk durumu yok ki. Heriflerin evlilik saatinde telefonla ne işi olur? Zaten onları tanıyanlar yanlarında. Ona o adam geldi fotoğrafımı çeken. Ondan sonra bak dedi. Dedim göndersene bana dedim. Böyle telaş var bende. Yukarıdan çekmiş fotoğrafı. Bulamadım o fotoğrafı. Ondan sonra eğlendik. Ee, akşam eğlendik. Ama orada bulunmak isterdim yani o teknede, gemide. Buharlı gemide.
Bu burada e, bunun hanımı birazdan fotoğraf gelir. Çok güzel yüzü. Böyle yani e, biblo gibi. Ondan sonra e, çocuk da bu çocuk da asker. Bu e, zannedersem kimyasal maddelerden mi bilmiyorum. Gözünü kaybetme durumu var gelecekte. Kör olma durumu var. Bundan dolayı da bana söylemişti de işte hanımı burada. Ondan sonra e, söylemişti de ben e, şey yapmadım. Hani öylesine konuşuyor zannettim. Dedi ileride dedi gözlerimi kaybedebilirim dedi. Bundan dolayı da e, şeyde böyle bir güzellik yapıyorlar askeriyede. Böyle riski olanları önceden emekli yapıyorlar ki hayatını yaşasın. Yani ileride e, kör olduğu zaman göremeyecek çevreyi. Ona göre de diyorlar şimdi görebildiğin kadar gör. Yarın yani onlar şey yapıyorlar. Biliyorlar yani ileride karşılaşılabilecek hastalıkları. Sonra e, zaman zaman gelirlerdi, takılırdık. Sonra çocuk e, Porto Rico'ya yerleşmek, yani kafaya koymuş oraya yerleşecek. Kız da burada kalalım diyor. Taşındı tabii. O hani gidip geliyorlardı. Bir gün kız geldi bana. Ya dedi e, bizim dedi evlilik sallantıda işte e, şey yapar mısın? Bir konuşur musun dedi. Yalnız gelmiş. Ben ne konuşacağım? Nasıl ne diyebilirim ki? Sonra bir süre geçti aradan. Beraber bunları e, işte karşılaştık. Aklıma geldi, kız rica etmişti. Dedim e, yanında ya dedim dedim çok şanslısın dedim. Yani ben senin yerinde olmak isterdim. Bak dedim ne kadar güzel e, eşin var işte iyi kalpli. Yani insan yüzüne baktıkça dinlenir falan filan böyle. Yoksa başka ne, ne nasıl bir nasihatta bulunabilirim ki? Yani kız yardımcı ol, hani bir konuş dedi. Başka ne konuşulacağını bilmiyorum ki. Çünkü hakkında bir şey bilmiyorum. Sadece geliyor bara, eğleniyoruz barda. Ee, sonra taşındılar şeye, Porto Rico'ya davet etti beni ama e, gitmedim. Ne bileyim oraya sıra gelmedi. Bilmiyorum gider miyim, gitmez miyim Porto Rico'ya. Costa Rica'ya gittim iki kere de Porto Rico'ya bilmiyorum gider miyim, gitmez miyim. Burası gibi diyorlar. Orada ondan sonra işte Böyle güzel arkadaşlarım oldu. Ee, bir de şeyin Hristiyanların bir e, toplantısına katıldım. Onu bununla karıştırmayayım. Başka bir videoda onu da, o eğlenceliydi yalnız. O farklıydı. Tamamen farklıydı. Yani bir kilise havası yoktu. Bana benim için de sürpriz oldu. Onu da başka bir videoda anlatırım.